Herkese selam arkadaşlar, ben Zelos Bugün Survival Games'e geldim. Daha önce Solda Resort iki adlı map'te Minecraft Survival Games oynayacağız. Bunu alacağız. Hop. Ananı vuruyorlar. Güneşe gideceğim. <clears throat> Allah! Ne vuruyorsun lan? Hı hı hı. Armorlarımız. A ne vuruyorsun oğlum lan? Neyse beyler, e, bugün e, konum işte şu an yeni skin'e değilim ama yeni skin'e geçtim. E, yeni tasarımlara falan da geçeceğim yakın zamanda. E, ondan bahset bahsedeceğim işte. E, mob. Abi. Abi sword bulmam lazım. Hemen acilen sword'a ihtiyacım var. Yoksa bunlar beni fakarlar. Hemen sword bulacağım. Hop hop. Ee, neden video gelmiyor diye soracak ol olacaklar vardır. Ee, her gün bir video atmak beni cidden çok yoruyor. Bilgisayarım neredeyse yirmi dört saat hep açık kalıyor. Ee, bu da tabii ki de bilgisayara zarar. Yani bilgisayarım neredeyse bazı zamanlar hiç kapanmıyordu. Şunu ke- keseceğim abi. Ee, işte bazı zamanlar bilgisayarım hiç ama hiç kapanmıyordu. Ee, ben de bunu bir çözüm götüreyim dedim. Videoları artık önden çekeceğim. Örneğin bugünün videosunu dünden çekeceğim. Ee, bunu yapmaya karar verdim. Ee, bugün dur şu sesi kısayım, o hayvansal derecesi geliyor. Ha. Ee, işte bu bir gün önceden çekeceğim videolarımı. Şurada iki kişi var ve ee, şey Meslekte biri de ona geçti. Bence çok daha güzel oldu. Daha çok daha iyi böyle blocking yapabiliyorsunuz ve milleti hayvan gibi uçurabiliyorsunuz eğer jitter yapabiliyorsanız. Hala ama şu sword bug'u hala kalkmamış. Yani hala şu su gördüğünüz az önce sword bug'una girdim. Ee, sword bug'una girmeseydim adamı aşırı derecede rahat bir şekilde alabilirdim. Yani bir buçuk canım kalmazdı. Ee, skinim artık kırmızı. Mavi, hani bilmiyorum, koyu mavi de yapabilirim skinimi. Wow, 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 wow. Git bakayım Joe. Abi benim canım azmış lan. Canım azmış. Ben canım çok diye tahmin ettim. Canıma hiç bakmamışım. Ee, işte artık hani bilmiyorum, skin rengini tam karar vermedim ama skinim şu an her şey hazır. Sadece işte bir birkaç tane uyarlama daha yapacağım. Güzel vurdum ama Şuradan bir de slash ping komutu gelmiş. Görün yani ka- kaç pingle oynadığımı. yüz otuz yedi pingle oynuyorum. İnternetim çok iyi değil değil. Ee, olmazsa internetimin de e, bir hızını, hızını test edip S S'ini Facebook sayfamızda paylaşabilirim. Ee, neyse. Ee, şimdi konumuza gelelim. Ee, işte yeni tasarımları falan geçeceğim beyler yakın zamanda. Ee, tam böyle skin'i bitsin. Ee, zaten tasarımları falan önceden Facebook sayfamızda göreceksiniz. Tabii ki de ben bu skin'i bırak, bırak, bırakıyorum değil. Ee, iki tane skinim olacak. Bir bu, bir de diğeri. Ee, işte ik-, ikisini de kullanacağım. E, ikisini de ayrı ayrı skin pack yaptıracağım. Bu arada, e, yeni skin yapan Mustafa'ya da çok te-, teşekkür ediyorum. Onun da kanal, kanal linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şurada bir tane full iron adam var. E, <clears throat> cidden Mustafa'nın da güzel bir, e, çalışması sonucu benim de güzel önerilerimden sonra çıkan bir skin oldu. E, skin'i yapmamda açıkçası Aldebaran'a çok te-, te-, bıp, çok teşekkür ediyorum. E, bakın bak bak bak, bak. Bir millet nasıl aklanır. Bir arı yapacaksınız ve Oo. Öldü abi o. Dedim. Adam Diamond Sword yaptı abi ama hiç vuramadı. Yani neyse. Ve beyler artık, e, yavaş yavaş üç K'ya doğru ilerliyoruz. Neredeyse yani iki buçuk K falan olacağım yakında. E, tabii ki de elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. E, ve de şunu daha yapacağım. Bakın. Cucu cucu. E, M S G'de o itemler direkt yere düşüyor. Bunu alamıyorsunuz sonradan. Ee, işte, e, ne onun adı? Hı. E, işte Survival Games videosu çıkartmak bildiğiniz üzere yani zor. Ee, bi-, biliyorum M S G V üçe geçti. Hackerlar falan azaldı. Yani, e, ondan dolayısıyla, e, kendi hesabımda, hesabıma solo olarak win kasmaya karar verdim. iki yüz doksan winim oldu kendi solo hesabımın. Hani Adeadlybears'ın iki yüz doksan win'i falan oldu galiba. üç kişi görüyorum şu anda, bir kişi de orada var. Ve şu F üç artı anında gelmesi cidden güzel oldu. Video çıkartmasında kolay, kolaylık veriyor açıkçası. F üç'e de özlemişim abi, şuraya bakın, bütün millet, millet hemen görüyor chunk sorunu yüzünden. Ee, bir de şu block, block heading'i de çok öz-, block. Block heading'i de çok özlemişim. Gel buraya adamım. Hop. Sen öl bakayım. Hop. Güzel. Adam güzel vurdu. <clears throat> Ve M S G'de makro ve hacker koruması da var galiba. Ee, güzel bir plugin yazmışlar açıkçası. Ben bu seferki plugin'i sevdim. Ee, e, önümde bir iki üç tane hacker falan direkt acımadan direkt banlandı. Ee, ama bir de şey diyenler var, e, makro koruması falan diyenler var. Ee, onu tam olarak bilmiyorum. Yani, e, var mı yok mu diye. Onun hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, yani bilmiyorum, bir aralar TeamSpeak'e gidip, e, şeye sorabilirim. Moderatörlere de sorabilirim. E, ve örneğin bir sekiz kullanıp da F P S'inizin yüksek olmasını istiyorsanız bir sekiz üç kullanın. Neden diye soracak olursanız bir sekiz, e, bir sekiz üç işlemcinizle birlikte açıyor. İşlemcinizle de tabii ki de F P S'iniz daha fazla oluyor. Ben örneğin şu an videoda yüz on yedi F P S alırken bir sekiz üçte iki yüz F P S veya da yüz otuz F P S arası falan F P S alıyordum. Ee, of adam ne yaptı lan öyle, bok gibi çakıldı aşağı. Block hitting. Ay, oraya ben çıkacağım. Oraya ben çıkacağım. Wow. Makro musun lan? Bilmiyorum. Hani makro musun dedim. Makro demedim. Git. Git ya. Cidden dalacağım. Adam var. Abi. Trollüyor adam bizi ya. Neyse. E, işte yeni tek pack yaptığımda da tek pack'i de kırmızı üzerine yapacağım. Onu tekrardan söyleyeyim. E, işte bunu gezeceğim. Bir de e, hop. Bir de videolarda falan. Aa, git lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan. Şerefsizsin oğlum sen. Sen var ya. Yalancı seni gidi yalancı. Özür dilerim diyor bir de. Yalancıya bak abi ya. Ç- Aklı sıra bizi götürecek aradan satayım.
Vay be abi. İşte sırf bu yüzden team olmak da istemiyorum yani. Ee, sırf bu yüzden team, cidden team olmak istemiyorum. Ee, neyse, e, güzel yani güzel armorumuz var, güzel setimiz var. Aa, güzel armorla güzel seti de aynı zaten. Ee, bir de güzel de sword'umuz var. Neyse, e, bildiğiniz üzere beyler, e, Survival Games videosu cidden zor çıkıyor. Ya ben de e, biz, bi-, bilirsiniz ki bir videom vardı, hangi seriler gelsin diye. E, Minecraft'ın farklı modları, örneğin modlu survival gibi olsun e, ve hatta böyle mini game falan olsun, videosunu çekeceğim. Pingime tekrardan bakmak istiyorum. üç yüz on dört. Evet abi, başka ne isteyebilirim? iki yüz elli beş. Ee, işte e, Golden Apple yiyeceğim ki kesin etsin. İşte dediğim gibi mini game tarzı helal. Ee, neyse. Bir, bir videoda beraberlik, sonra yine görüşmek üzere. Kendinize bakın, like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ee, ve bir şey de birkaç bir şey daha söyleyeceğim tabii, hemen bitirmeyeceğim. Ee, dediğim gibi beyler, e, Minecraft'ın farklı modları, e, işte farklı tarzlı tarzı olsun. Örneğin silahlı Hunger Games oynayabilirim veyahut da, e, nasıl desem, bildiğiniz üzere böyle yarış oyunları falan var. Ka-, e, şeyin C S G O'nun Minecraft versiyonu var. Onları da oynayacağım. E, mini game olarak onlar da gelecek. E, yani Survival Games'e gösterdiğiniz ilgiyi lütfen bunu o s-, e, mini game'leri de Allah. E, o mini game'leri de gösterin beyler. Ve de, e, Steam'den oyunlar da gelecek. Onları da lütfen, e, Survival Games'e gösterdiğiniz ilgiyi lütfen onları da, da gösterin. E, video atamadığım için lütfen kusura bakmayın. Hani her gün video atmak cidden beni cidden cidden yoruyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ee, bana destek vermek için videoyu paylaşmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Facebook sayfamızda beğenmeyi unutmayın. Ve hoşçakalın. Görüşmek üzere.